Merhaba sevgili dostlar, hepinize selamlar, saygılar. Evet, sürekli bilgilere ilişkin özel durum açıklaması, pay satım bildirim bildireceğim şimdi sizlere. otuz milyonluk patrondan dev bir satış daha geldi. Endeks zaten bugün biliyorsunuz siyasi ifadeler ve düşünceler sonrası yüzde yedinin üzerinde sert bir düşüş yaşadı ve arkadaşlar içinden geçirdi Borsa İstanbul'un resmen. Zor bir gün. Benim tavsiyem birkaç gün endeks şeye bakmamak ya da hisse portföyünüzü pek incelememeniz gerekiyor. Zaten uzun vadede e, yatırımcı iseniz satarsanız kaybedersiniz arkadaşlar. Bunu e, tavsiye, yatırım tavsiyesi olmadan bir belirtelim. Ve Zorlu Enerji ne yapıyor diyelim. Evet, Zorlu Enerji maalesef satmaya devam ediyor. E, bunun bir sonu da yok gibi. Bu sefer de beş lira altmış beş kuruştan borsada kurumsal yatırımcılara özel emir ile otuz milyon hisse satıldı arkadaşlar. Ve bu işlemle birlikte Zorlu Enerji Elektrik Üretim Anonim Şirketi'ndeki pay patronun diyelim yüzde otuz altı nokta sıfır bile geriledi. Evet, bu pay nerelerdeydi, nereye düştü görüyorsunuz. otuz milyonluk dün tekrar pay satılmış beş lira altmış beş kuruştan Zorlu Holding Anonim Şirketi'nin açıklaması, işte görüyorsunuz satın alınan, satılan paylar otuz milyon net olarak pay satılmış Zorlu Enerji'den beş lira altmış beş kuruştan. Önemli olan kurumsal yatırımcının bunu ne kadar elinde tutacağı. Tabii şöyle de düşünebilirsiniz, kurumsal yatırımcı demek ki hisseye güveniyor ki böyle büyük yatırımlar yapıyor. Bunu da göz ardı etmemek gerekiyor ama e, halka açıklık oranı ya da patronun elindeki hisse azaldıkça da pek iyi olmaz yani sonuç. Ama şu anda yine de yüzde otuz altılı bir pay daha duruyor. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler diliyorum arkadaşlar. Lütfen buradaki bilgileri yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Bakın bugün pozitif başladık ve nasıl yüzde yedi kaybettik. Yani bir sözle, bir ifadelerle ya da bir durum ile her şeyde değer değişebiliyor. Kimse e, bu işin bilgisine ya da garantisine sahip değil. Siz sadece güvendiğiniz şirketlere uzun vadede ortak olmaya devam ediniz. Kendi fikirlerinizle yatırımlarınızı gerçekleştiriniz. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler diliyorum. Bize de destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Selamlar, saygılar.